Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. MasterChef Burak Kaya için yarışma bitti. Acun Ilıcalı'yı 50 kez çaldırdı, çareyi Mehmet Şef'te buldu. Ben eve dönmek istiyorum. Neler oluyor? TV8 ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan MasterChef'ten bir ayrılık kararı daha geldi. Yarışmanın en yakışıklısı olarak görülen Burak Kaya, çekilmek istediğini duyurdu. Acun Ilıcalı'yı 50 kez telefondan çaldıran ama ulaşamayan Kaya, en sonunda çareyi Mehmet Yalçınkaya'da buldu. Ben eve dönmek istiyorum, diyen Burak Kaya, şokun şokunu yaşattı. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen, Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya tarafından sunulan MasterChef, dünyanın en zor yemek yarışması olarak biliniyor. Yarışmanın son bölümünde ise oluşturulan mavi takım ve kırmızı takım, şeflerin istediği kanepeleri yapmak için tezgah başına geçtiler. Mavi takım oyunu kaybedince, Gamze ve Tayfun eleme adayı olarak seçildi. Yarışmanın son bölümünde de sitemde bulunan Burak Kaya, yeni bölümde yaşadıklarından sonra soluğu Acun Medya yönetiminde aldı. İşte merak edilen tüm detaylar. MasterChef yarışmasına oyunculuğu bırakarak katılan Burak Kaya, yakışıklılığıyla ve duruşuyla ön plana çıkıyordu. Aldığı her tabağı başarıyla çıkaran Burak Kaya, tüm yarışmacılar arasında en iyi istatistiklere sahipti. Yarışmanın öne çıkan isimlerinden olan Burak Kaya'nın yaşadıkları bardağı taşıran son damla oldu. Ekranlara gelecek olan bölümde, Burak Kaya ve Büşra arasında mayonez tartışması çıkıyor. Burak Kaya, yemeğinin mayonezini kendisinin yaptığını söylemesine rağmen Büşra'nın ısrarla Gamze'ye mayonez yap demesi, Burak Kaya'yı çileden çıkarttı. Sürekli olarak bana güvenebilirsin. Ben yemek yapmayı biliyorum, diyen Burak Kaya, mayonez konusunda bile kendisine güvenilmediğini görünce resti çekti. İddialara göre, Burak Kaya, yaşanan bu olaydan sonra Acun Ilıcalı'yı defalarca kez aradı ama dönüş alamadı. Devreye o dakikalarda Mehmet Şef girdi. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Burak Kaya, yarışmadan çekilmek istediğini belirtti ama Mehmet Şef buna izin vermedi. Eve dönmek istiyorum, diyen yarışmacı, en sonunda ikna edildi ve yarışmadaki yerini yeniden aldı. Psikolojik olarak yaşananlardan rahatsız olduğunu belirten Burak Kaya, seyirci tarafından haklı görülüyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?